Allah. Gülüyorlar ya.
Ya sabır, ya sabır.
Rezil olduk herkese ya. Tuvalet temizletti oğlum herif bize.
Ah Ahmet Hoca, ah. Karizma, marizma her şey gitti. <laughs>
Ya ne bakıyorsunuz ya?
Lan! İrem bu sefer benden kesin ayrılacak.
İntikamımızı almamız lazım oğlum. Ben odamı bile temizlemedim ya. Tuvalet temizlettirdi oğlum herif bize.
Oğlum sen ne intikamından bahsediyorsun ya? Ne intikamı?
Her zamanki planı yapacağız.
Ne her zaman? Bir dakika. Sen ciddi misin? Oğlum saçmalama lan, en son yaptığımızda adam öteki tarafa gidip geldi. Acı biraz adama.
O bize acıdı mı? Ha? Sen karışma tamam. Ben bütün planı yaptım. Hakan hariç bütün sınıfın erkeklerine de söyledim. Plan tamam.
Ne şimdi mi yapıyoruz?
Üf, ne yapıyor bunlar ya?
Üf, anlamadım ki. Cüneyt! Şşt, Cüneyt! Cüneyt o ne?
Hiç. Arkadaşlarla hocamıza küçük bir hediye aldık. Ne var? Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Yani Cüneyt ve arkadaşları hocaya hediye aldı. Şimdi ben buna inanayım mı?
Ay kızım, senin insanlara güven problemin var. Ben sana söyleyeyim. Ay olabilir, ne var yani, hocamıza hediye almışlar.
Sen saf mısın diye sormayacağım çünkü safsın. Kesin tuzak kuracaklar hocamıza.
Yok canım ya, bu yaştan sonra tuzak mı kuracağız bir de onunla mı uğraşacağız ya?
Kurma, kurma, kurma.
Evet, merhaba gençler. Hadi geçin bakalım yerlerine. Evet, oturun, oturun. Bu ne?
Hiç hocam, biz öyle arkadaşlarla size nacizane küçük bir hediye aldık.
Hediye. Ha.
Hocam, bence açmayın yani bomba falan çıkar. Bomba imha ekibini mi arasak ki?
Ay.
Yağmur.
Sus.
Eh kızım yani hediye almış sonuçta arkadaşlarınız. Ayıp olur açmazsak değil mi?
Yani. Bak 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 bak. Şimdi korkudan masanın üstüne çıkacak bak. Evet. Hem intikamımızı alacağız hem de dersi kaynatacağız.
Evet.
Bu ne lan?
Hocam ama sizin korkudan masanın üstüne çıkmanız lazımdı.
Evladım ben bunun nesinden korkayım ya? Allah Allah.
Lan yoksa kutunun içi boş mu?
Ne diyorsun oğlum sen, kutusuyla birlikte aldım ya.
İçine baktın mı alırken?
Ya niye bakayım o sevimsiz şeye?
Hocam. Ne var içinde?
Bir şey yok, ne olsun?
Hocam, hocam siz hamsterlerden çok korkarsınız. Yapmayın ne olur.
Hocam sizin normal şartlarda sınıfı terk etmeniz lazımdı ama ya.
Evladım sen deli misin? Niye korkayım ben küçücük hayvandan ya? Korkmayın ya. Zararsız bir hayvan işte.
Hocam ya bunun neresi zararsız? Bu işte farenin biraz büyüğü. Hocam fare bu ya, fare ya.
Ya oğlum bizim ne işimiz var masanın üstünde? Hocanın çıkması lazımdı masaya ya.
Lan mal gitmişsin en sevimli hamster'ı seçmişsin.
Lan hamster'ın sevimlisi mi olur? Cücü! Cücü!
Hadi getir şunu evladım da kutusuna koyalım hadi.
Oo hocam yok vallahi asla öyle bir şey hocam. Vallahi ben çok korkuyorum. Allah'ın adını verdim yapamam ya. Tiksiniyorum ben ondan.
Hakan hadi oğlum al şunu kutusuna koy.
Ay. Görüyorsun değil mi? Bak Hakan hiç korkmadı. Bir de senin sünepe sevgiline bak.
Kızım sen önce kendine bak tırsık.
Cüneyt gel.
Çekme be.
Al bunu nereden aldıysan geri iade et hadi bakalım. Evet.